Türkiye'nin ilk melodili yolunu duymuş muydunuz? Kulağa biraz garip geliyor, farkındayım. Bizler Objektif ekibi olarak şu anda Türkiye'nin ilk melodili yolundayız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdi ve melodili yol uygulamasını başlattı. Melodili yol uygulaması Beypazarı Nallıhan yolu arasında hayata geçirildi. Yere yerleştirilen işaretlerin her biri aslında bir nota ve bu yolda belirli bir hızda giden sürücüler Mozart'ın Türk Marşı'nı net bir şekilde duyabiliyor. Evet, tabelamızı gördük, Melodili Yol tabelasını ve bizler de Objektif ekibi olarak sizler için Melodili Yolu deneyeceğiz. <laughs> Başlıyoruz. Gerçekten çok keyif verici olduğunu söyleyebilirim. Eğer siz de bu melodili yolun tadını çıkartmak isterseniz direksiyonu Beypazarı Nallıhan yoluna çevirebilirsiniz.